Bu neydi şimdi?
Hayatta kaldığın için teşekkür öpücüğü. Ayrıca sana çok kızgınım. O bombanın dibinde durmanı nasıl unutacağım ben? Ya ölseydin? Bugün olanlar aylarca rüyalarıma girecek biliyorsun değil mi?
Sevecek misin, dövecek misin? Bir karar ver.
İkisini de yapacağım. Ama sen, sen kendine çok dikkat edeceksin tamam mı? Sırf kendini değil beni de düşüneceksin. Çünkü sana bir şey olursa ben biterim, anlıyor musun?
Tamam. Merak etme.
Bak bombalardan uzak duracaksın. Söz ver bana.
Tamam, söz.
Aferin. Gel şimdi buraya.